Az kaldı bebeğim. Babana kavuşmamıza az kaldı.
Eylül. O ne?
Hiç. Hiç. Anneme bir şeyler götüreceğim.
İyi bakalım. İyi, ben çıkıyorum. Eylül ne diyeceğim? Çamaşır mı yıkıyorsun, ortalığı mı topluyorsun, etrafı mı düzenliyorsun? Ne yapıyorsan yap ama artık şu kadını üzme ya. Bak çok yoruldu bizim için ha. Beni annemle karşı karşıya bırakma ya.
Tamam.
İyi bakalım hadi.
Az kaldı bebeğim. Kurtulmamıza az kaldı. Yine ne unuttun Allah'ın cezası. Melek.
Selam. Haber vermeden geldim ama müsait miydin?
Canım ya, vallahi ben de tam çıkıyordum. Ya seni de böyle kapıdan döndürmek istemem ama başka zaman görüşelim olur mu?
Olmaz tatlım. Yağız'a attığın mesajları gördüm. Kocanı aldatmaya utanmıyor musun sen?
Ağam. Demek Eylül yengem bugün sana gerçekleri açıklayacak ha?
Evet.
Ne anlatacak acaba?
Vallahi Seyfo ben de bilmiyorum ki.
Vay, vay, vay! <laughs> Şuna bak ya, nasıl da tatlı. Nereye koymam bunu?
Ya şöyle Seyfo'nun üstüne koy Seyfo.
Ortaya mı? Ağam. Bence bu gerçekler kesin o sümsük Koray'la alakalıdır ya. Dur bakalım ne çıkacak işin altından. Ağam, kaç tane mum dikeyim?
Bir tane yeter Seyfo.
Bir tane mi?
Ha?
Ağam ben 20 tane mum aldım ya.
<laughs> Ya ilahi Seyfo. Ya şu pastayı görmüyor musun? Onun üstüne 20 tane mum nasıl sığacak? Hem kızın doğum günü falan değil ki.
Allah Allah. Yani romantik olunca bir mum mu oluyor?
Evet.
Yani bence bayağı bir mum diksek daha tatlı olurdu ya. Neyse. Ne diyeceğiz? Ağa sensin sonuçta. <laughs> Ha, oo. Ağam. Bunları nereye koyayım ağam?
Günaydın karıcığım.
Günaydın kocacığım.
Ağam. Ağam. Bunları ne yapayım ya?
Ya sen bu işlerden hiç anlamıyorsun değil mi?
Yok ağam ya. Sevgilim olmadı ki benim.
Bak senin bir gün sevgilin olsun. Ben senin için her şeyi yaparım Seyfo.
Yaparsın değil mi ağam? Sevgilim de olur inşallah bir gün.
İnşallah. Hadi hadi bak bunları böyle masanın üstüne yerlere falan serpiştir, tamam mı?
Şöyle dökem o zaman şuraya. He? Allah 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 Allah. Vallahi süper oldu ya. <laughs> Vay.
Ya hadi hadi az laf çok iş. Eylül gelecek birazdan. Tamam.
Bana yalan söyledin Eylül. Arkadaşımmışsın gibi davrandın.
Melek bir dinle.
Neyi dinleyeyim Eylül? Neyi dinleyeyim? Sen ne biçim arkadaşsın? Ben senin yanında oğlana yanıp tutuşurken meğer sen de ona aşıkmışsın.
Melek, bak bilmediğin şeyler var, dinle diyorum.
Neyi bilmiyorum? Neyi bilmiyorum Eylül? Ben gördüm sizi. İmza gününün olduğu kafede gördüm. El ele diz dizeydiniz. Utanmasanız öpüşecektiniz Eylül.
Melek, bak ben sana en başında doğruları anlatmadım. Çünkü Yağız o zaman benim için bitmişti.
Şimdi ne değişti Eylül? Şimdi ne değişti? Hiç yakıştıramadım sana. Hiç yakıştıramadım. Evli barklı kadınsın. Ya ailene yazık değil mi? Kocana yazık değil mi? Her şeyi geçtim, şu karnındaki çocuğa yazık değil mi Eylül? Babasız mı büyüyecek bu çocuk?
Melek, ben Yağız'ı seviyorum ve bunu değiştirmem mümkün değil. Üzgünüm. Bak, ben sana en başında gerçekleri söylemedim çünkü netleşmesini beklediğim şeyler vardı. Melek bak. Bak Melek, bak. Bu bebek Yağız'ın bebeği. Bebeğimin babası Koray değil, Yağız.
Allah Allah, şuna bak ya. Süper oldu ya. Tam bir tablo oldu.
Allah çok sağ ol abi. Sen olmasaydın bunları yetiştiremezdim.
Ne demek ağam ya, kurban olurum sana. Ağam, yengeme hediye mi aldın sen?
Önceden almıştım. Düğünde veririm diye. Ama malum. Bir türlü zaman olmadı.
Bakayım. Vay. Çok şekilliymiş ya. Tabii. Araya o kadar zaman girdi. Veremedin. Ağam, sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hep biliyordum biliyor musun? Bir gün barışacağınızı. Vallahi yalan yok. Ben sizin kadar birbirini seven bir çift görmedim.
Ben de senin kadar iyi bir dost görmedim Seyfo. İyi ki varsın.
Sen de al. Ana! Dur dur dur. Benim de size sürprizim olacak tabii ki. Ağam, yani çok önemli bir şey değil ama bu da benden size bir hediye.
Abi niye zahmet ettin?
Ne zahmet ağam.
Abi bu ne?
Bebek iğnesi ağam. Ağam. Şimdi yenge seninle konuşacaklarım var. Bir tek seni sevdim demiş ya.
Tamam da bunun iğneyle ne alakası var ki?
Ya ağam bak şimdi bana düşmez ama sen de anlamadın mı? Halbuki çok zeki adamsın ama yenge bir tek seni sevdim diyorsa ne demek istiyor? Ha? Yani bebek senin demiş.
Abi. Eylül gerçekten bunu mu demek istedi?
Tabii ki ya. Başka ne olacak? Baba oluyorsun baba. Bak bak bir dakika. Ben de amca oluyorum. Vay kurban olurum ben sana ya.
Dur tamam dur.
<laughs> Dur dur. Amuca olacağım, amuca. <laughs>
Ya dur ya.
Kurban olurum sana.
İşte böyle oldu.
Sürekli araya bir şeyler girdi. Ben de bebeğin babasının Yağız olduğunu daha bugün öğrendim. Ve bir karar aldım. Gidip ona her şeyi anlatacağım.
Madem bu kadar seviyordun, neden bana en başta söylemedin? Ben sana yardım ederdim.
Söyleyemedim işte kimseye.
Çok kızdım sana Eylül. Onun için geldim ben buraya. Hayır, bana söyleseydin ben de umutlanmazdım durduk yere. Aman, neyse. Bak benim aşka saygım vardır Eylül. İnşallah çok mutlu olursunuz. Ben sizin mutlu olmanız için dua edeceğim.
Sağ ol Melek. İnan ben seni böyle üzmeyi istemezdim. Melek, benim artık çıkmam lazım. Yağız beni bekliyor. Ona her şeyi anlatacağım.
Git tabii. Git çık. Bekletme. Eylül. İnşallah çok mutlu olursun. İnşallah istediğine bir an önce ulaşırsın.
Teşekkür ederim.
Ya ağam kurban olayım, dönüp durma, başım döndü ya.
Şimdiye kadar gelmesi lazımdı. Bir şey mi oldu acaba?
Ya gelir, acele etme.
Arasam mı?
Ya ağam, bugün sizin özel gününüz değil mi? Ya kızcağız hazırlanıyordur. Acele etme ya, şu kızı bir sıkıştırma. Ağam, yengem anlatacaklarım var dedi ya. İnanılmaz merak ettim. Ben bile çok heyecanlandım. Acaba kalsam mı?
<laughs> Olur kal.
Harbiden mi?
E tabii canım. Her şeyi sana anlatır. Hediyeyi de sen verirsin. Sonra hep beraber dertleşiriz. Olmaz mı?
Vallahi bilemedim ki. Ya ne yapsam, kalsam mı kalmasam mı? Karar da veremedim. Ama şimdi sizin romantik anlarınız falan olur ya. Ben en iyisi kalmayayım, ısrar etme. Bana yakışmaz. Ben en iyisi gideyim.
Ya abi sen beni güldürdün ya. Allah da seni güldürsün.
Cümlemize ağam.